Öyleyse ey ihvan-ı müslimin, geliniz ona tarziye vereceğiz. Yani İslamiyet'ten bir özür dileyeceğiz. Niye? Biz sen hakkını eda edemedik. Biz sana yanlış yaklaştık. Hakikatini anlayamadık. Hikmetine kafa yoramadık. Evet. El birliğiyle desti sadakati uzatacağız, beyat edeceğiz. Onun hablül metinine, Kur'an'a sımsıkı sarılacağız. Hem de bila perva ilan ederim ki, şimdi müjdelere geliyor bak. Beni geçmiş asırlar efkarına karşı mübarezeye heyecan ve şecaate getiren ve güzel senelerden beri sevkül ceyş ile kuvvet bulan hayalat evhamın müdafasına beni gayrete getiren itikadım da yakınimdir ki, Bediüzzaman, Seyda, kıyamet kopacak, İnsanlar daha berbat gelecek, eğer kıyamet gelecekse kötüleşecek ki kıyamet kopsun. Sen neyin davasını güdüyorsun? Düzelme mi olacak? Evet diyoruz. Kıyametten evvel Allah dünya bir ölüm iyiliği verecek. Hiç merak etmeyin. Zulmün tozunu, gubarını dünyadan alacak. İnsanlık huzur ve saadetle bir müddet yaşayacak. Bir müddet. Onun zeminini hazırlıyor Allah şimdi. Hak neşşü nema bulacaktır. Nasıl? Hak her daim neşşü nema bulacak. Bazen toprağa girip gizlenebilir. Bazen zaman zeminin merhametsizliğinden az da zayıf da olsa o yok olması anlamına gelmez. Nasıl kışın sinekler, böcekler, mikroorganizmalar, he? Meyveler, sebzeler ne oluyor? Ölmüş gibi oluyor da hakikati ölmüyor ki. Suretleri gidiyor. Mart'ta, Nisan'da bakın hemen canlanıp çıkacaklar. Aynı insanlar da böyle mevsimler gibidir halleri, ahvalleri. Her daim yükselme olmaz. Her kemalin bir zevali olur. Her zevalinde bir kemali olur. Eğer çendan toprakta gizlense ve taraftarla mültezimleri muzaffer olacaklardır. Eğer çandan zaman ve zeminin merhametsizliğinden az ve zayıf olsalar. Ha şimdi az ve zayıfız. Zaman zemin merhametsizce üstümüze geliyor. Bu yok olmamız anlamına gelmez. Üstümüzden kış mevsimi geçiyor. Boynumuz kalkmıyor ama baharı bekleyin. Mevsim gelince bak nasıl dirilecek. Mevsime de adımımızı atıyoruz yavaş yavaş. Hem de itikadımdır ki, itikat yani imanım gibi inanıyorum. İstikbale hüküm sürecek ve her kıtasında hakim mutlak olacak yalnız hakikati İslamiyettir.